Amirim şu hale bakın ya. Mübarek Ramazan ayında hastanede sahur yapmak da varmış.
Ne diyorsun oğlum? Türk polisi görevi gereği her yerde sahur yapabilir.
Doğru söylüyorsunuz amirim. Bize her yer Ramazan. Biz bitti demedim bitmez.
Manyak mısın lan? Ye yemeğini, yap sahurunu, sus.
Amirim afiyet olsun.
Sağ olasın Behçet. Gel beraber olsun. Sahurunu yapmadıysan buyur.
Sağ olun amirim. Arkadaşlarla birazdan yapacağız biz.
Hayırdır, bir şey mi var?
Depo patlamasıyla ilgili Semih Öztürk'ün ifadesi savcılık tarafından kabul edilmedi amirim. Bunu iletecektim.
Ne demek kabul edilmedi ya?
Savcılık dosyayı delil yetersizliğinden kapadı amirim.
Ne demek kapadı lan?
Tamam Behçet sen. Sen gidebilirsin tamam. Kolay gelsin.
Ulan kertenkele. Benim elimden kurtulamayacaksın oğlum.
Amirim neden öyle diyorsunuz Allah aşkına? Elimizde cinayet silahı yokken neyi ispat edebiliriz ki?
Ne diyorsun lan manyak? Kertenkele kendi ağzıyla itiraf etmedi mi? Nefsi müdafaa yüzünden Sokrat'ı ben öldürdüm diye.
Tamam mahkemede itiraf edecek mi bakalım nefis müdafaa yaptım diye? Ya inkar ederse? Ya amirim elimizde cinayet silahı yoksa biz hiçbir şeyi ispat edemeyiz.
Ulan kertenkele.
Amirim yoksa... Ya bu Kızıl Ejder ne kadar vicdansız, ne kadar alçak bir adam. Ya şimdiden iki kişiyi öldürdü. İki kişi de onun yüzünden komaya girdi amirim. Alo? Ne?
Oluyor lan?
Tamam, tamam. Amirim, bizimkiler Kızıl Ejder'in kullandığı bir depoyu tespit etmişler.
Depo mu?
Evet. Hemen gidelim amirim. Neyse biraz yedik işte, ne yapalım?
Hadi.
Amirim, içeride duvarda bazı fotoğraflar olduğunu tespit ettik.
Ne fotoğrafı oğlum?
Levent komiserim ve sizin de olduğunuz bazı fotoğraflar.
Ne diyorsun sen ya? Bir çekil bakayım.
Amirim, bu herkesi öldürmeye gelmiş. Şuraya baksanıza. Bir liste hazırlamış kendine.
Manyak mı lan bu?
Listede biz de varız amirim. Neyse ki benim üstüme daha çarpı koymamış. Hala yaşıyorum. Kertenkele, Kara Kemal, Bıçkın Adnan, Hicabi, Baba Kadir. Bu da benim. Ya insafsıza bak, en yakışıklı fotoğrafımı koymuş ya. Ya nasıl kıyacaksınız şuna? Yakışıklı, sempatik. Neyse. Şevko,
Onu kesti bile.
Deli Kenan, Şembak ve Namık'ın da işini bitirdi amirim.
Levent, bu adam çok hızlı. Bu adamı hemen yakalamamız lazım. Yoksa ortalık kan gölüne dönecek. Nerede saklanıyor lan bu adam?
Kızıl ejderler karanlık bölgelerde yaşarlar amirim. Ne zaman, nereden çıkacakları hiç belli olmaz.
Başlatma lan gölgene.
Ya arkadaş şu yaşadığımız olaya bak ya. Bayramı görmeden postu deldireceğiz. Amirim ben ölmek istemiyorum.
Kertenkele serbest kaldığına sevinemeyecek. Baksana ölüm listesinde o da var.
<laughs> Amirim ya çok güzel fikir. Yani Kızıl Ejder'e karşı kertenkeleyle ittifak yapalım üzerine bir şey söylediniz galiba. O manaya getirdiniz. Ben hemen arıyorum kertenkeleyi. Çok iyisiniz.
Saçmalama lan. Öyle bir şey söylemiyorum. Bir suçluya karşı başka bir suçluyla ittifak yapmam ben.
Peki biz ne yapacağız amirim? Ne yapacağız Allah aşkına? Emekliliğimizi alaydık bari. Ulan emekli ikramiyesini yemeden adam bizi yiyecek ya.
Ya Levent bir sus, başımın etini yedim burada, bir sus.
Ah Hicabi ya. Güzel kardeşim benim. Ne kadar talihsizmişsin. Mürvetini göremeden Kızıl Ejder'in avı olacaksın. Kızıl Ejder senden ne istiyor ki ya?
Amirim, gerçekten kertenkeleyi de anlıyorum, bizi de anlıyorum ama ya Kızıl Ejder Hicabi'den ne ister Allah aşkına? Onu niye listeye almış? Yani onu neden öldürmek istiyor?
Levent sen haklı çıktın. Bu Kızıl Ejder, kardeşi Hayalet'in ölümüyle ilintili olan herkesi öldürmek istiyor.
İyi de amirim hayaleti bizi öldürmedi ki. Avuncu öldürdü.
Orası öyle. Ama bu geri zekalı bizim Akıncı'nın işbirlikçisi olduğumuzu zannediyor. Onun derdi asıl Akıncı. Onu en sona saklıyor. Ondan önce buradakileri öldürecek.
Amirim bizim en kısa zamanda koruma talep etmemiz gerekiyor.
Ne saçmalıyorsun lan? Polisiz lan biz. Bizim işimiz bunları korumak.
Peki bizi Kızıl Ejder'den kim koruyacak? Söyleyebilir misiniz lütfen?
Levent, acaba sıra kimde?
Bizi sona bırakır herhalde.